Selamını ilettim. Yazışmalarımdan kısa notlar söyleyeyim. Başından bugüne dosya kapatarak, yani borçları kapatarak borçlandırmak yerine izlediği politika buydu. Aynı politikada ileride UÇK'da dahil olmak üzere. Yani UÇK'yı da açarken bu çaba içerisindeyken borçları kapatarak borçlanmadan, bir de o sizin de olduğunuz toplantıda mesela henüz daha tapularını almamış olanlar, ki bunun da sebebi yarı kullanım belgelerinin hazır olmamasıydı. Bu meyanda net olarak söylüyorum, şu ana kadar kulüpten hocam da dahil olmak üzere herkes tapusunu aldı.
Doğru.
Atkılar, bereler geldi. Onunla da alakalı, gecikme bizle alakalı değil. İlgili atölyenin çalışma sahasında bir yangın çıkmıştı, görüntüleri var bizde. Onlar da geldi. Hasılı kelam, bu yönetimle alakalı kısımla ilgili başkanımız önümüzdeki birkaç gün demiyorum, yani bir hafta 10 gün içerisinde bir genel değerlendirme toplantısı yapacak. Sizleri tekrar davet edeceğiz. Hocam buyurun söz sizin.
Arkadaşlar merhabalar. 3 günlük bir devre arası dinlemesinden sonra ayın 30'unda kulübümüzde toplandık. Oyuncularımızla birlikte çalışmalarımız bugüne kadar sağlıklı şekilde yürüdü. Bu hafta biliyorsunuz pazar günü 16'da Bolu'da Boluspor'a karşı oynayacağız. İzlediğimiz, bildiğimiz bir ekip. Yendiğimiz iki takımdan biri. Bu maçta da yine yenmek için oynayacağız. Çocuklarla yaptığımız toplantılarda da hep aynı şeyleri söylüyorum. Bizim öyle bir puanla falan işimiz yok. Bütün maçlarımızı galibiyet için oynayacağız. Geçmişte de son oynadığımız 6 maçta da aynı düşüncelere sahiptik. Fakat başaramadık, yapamadık. Bize yakın olan birçok maç vardı. Onları kaybettik ama çok ince ince nüanslarla beraber. Fakat birbirimizi daha iyi tanıdık. Hem oyuncular bizim oyun alışkanlığımıza alıştılar. Hem biz onları daha net tanıdık. Daha neler yapabileceğini biliyoruz. O bakımdan yine söylediğim gibi yaptığımız toplantılarda, analizlerde rakibi yenmek için oynayacağız. Sahaya çıkacağız. Sadece Boluspor değil, önümüzde oynayacak olduğumuz bütün maçları kazanmak amaçlı oynayacağız. Ona göre çalışıyoruz. Geçmiş Eyüp maçımız var. Deplasman. Memnun musunuz? Değilim ama herkes evine gidiyor. Son maçtır, bir puan puandır felsefesi eğer varsa öyle bir puan kazanıp gittik. Şu önemli tabii, yani daha önce oynadığımız maçlardan da birer puan alsaydık Bugün 5 puan daha kattığımızda mutlu mu olurduk? Tabii ki mutlu olurduk. Böyle baktığımızda bir puan çok önemli oluyor. Ama bazen maçtan sonra işte bir puan olduğunda üzülüyoruz. Kazansaydık diyoruz, daha iyi olurdu. Demek ki bu ligde puan puan. Ama işinize yaramadığı zaman o bir puan işe yaramamış oluyor. Bunun için biz bütün konsantrasyonumuzu ve angajmanımızı 3 puan üzerine kuruyoruz. Oyun felsefemizi ona göre geliştiriyoruz, ona göre oynuyoruz. Çocuklar uyumlu, cesaretli, daha neşeli, daha güçlü, daha kuvvetliler. İnşallah umarım Boluspor maçında 3 puanla döneriz.
Takımdan ayrılan oyuncu var mı?
Takımdan ayrılan oyuncu var. Abdülkadir Özgen ayrıldı. Andaç ayrılacak. Cemal ayrılacak. Var. Birkaç ayrılacak daha oyuncumuz.
Bezyak hocam.
O Covid oldu. Ülkesine gitti tatilde. Önce eşi oldu, sonra çocukları oldu. Karantina oldukları için sanırım birkaç gün içerisinde karantinası bitecek, dönecek. Muhammed bu arada Covid'ti. O bugün doluyor. Normalde dolmuyordu 10 günlük süre verildiğinde ama 7'ye çekildi süre. Bugün o antrenmanlara çıkacak. Halil biliyorsunuz Eyüp maçından önce testte pozitif çıktı. Dolayısıyla onu girdirememiştik. Ama şu anda sadece Roman yok aramızda. Evet.
Peter Ambrose ne oldu hocam?
Peter'la dün profesyonel sözleşme imzaladık.
O kadroda mı bu hafta?
Yok, sözleşme gereği oynayamıyor. Transfer 12'sinde açıldığı için yani biraz da Murat Bey'e sorduğunuz soru 12'siyle ilgili bir soru. Yani 12'sinden önce kimse bir şey söyleyemiyor. Çünkü ligler 7'sinde başlıyor. Ama 12'sinde transfer başlıyor. Dolayısıyla Peter de 12'sinden sonraki maçlarda oynayabilecek.
Hocam bir de Erdem'le Trabzonspor yakından ilgileniyormuş. İstiyormuş gibi bir söylenti var.
Trabzonspor Erdem'i izletti ama orada Ekimoğlu, şimdi 1461 oldu. Onun başkanı Celil Bey aradı beni. Yine Karagümrük Başkanı Süleyman Hurma Bey aradı beni. Onlarla görüştük. Ama Eyüp Başkanı'nın bir teklifi var. Yine İstanbulspor Başkanı'nın bir teklifi oldu. Fakat biz oyuncumuzun değerini biliyoruz. O değer karşılığında oyuncumuzu vermek istiyoruz. Alabilecek olanlar da bu şartlarda bize gelsin istiyoruz.
Siz girdiniz hocam oraya.
O değer 1,5 milyon euro.
Gerçekten.
Dolayısıyla bizim isteğimiz, düşüncemiz bu. Bir de biz de oynamasını istiyoruz sezon sonuna kadar. İyi bir çocuk. Motor özellikleri iyi. Kişisel ahlakı iyi. Algılaması iyi. İyi bir ailede yetişmiş. İyi bir eğitim almış. Ve doğal fizik gücü çok çok iyi. Doğum tarihi iyi. Boy oranı iyi. Atletik özellikleri iyi. Oyunsal formda eksiklikleri var. Mevki itibariyle o düzeltilecek tabii ki. Çok genç bir oyuncu. Daha 2003 doğumlu. Bunlar yerine getirildiğinde ben geldiğim birinci idmanda zaten Erdem'i anladım ve çektim kendisini, konuştum. Çok iyi olabilecek bir oyuncu.
Hocam Erdem gibi altyapıdan ligin ikinci yarısında kullanabileceğimiz yetenekte futbolcularımız mevcut mu?
Şu anda bizde 5-6 tane oyuncu çıkıyor altyapı kaynaklı, öz kaynaklardan. Özellikle oyuncular var. Özellikle oyuncular var ama takdir edersiniz ki onları çok güçlü kadroların içerisinde oynattığınızda kazanma şansınız biraz az oluyor. Daha iyi kadrolarda bu tip oyuncuları kazanma şansınız yüksek. O bakımdan hemen çok peşinen konuşmak yanlış olur diye düşünüyorum. Buyurun.
Hocam tekrar merhaba. Kulis Gazetesi ve Dijital'den Spor programı Olcay Gür. Hocam 3 aşamalı bir sorum olacak sizlere. Birincisi hocam, altyapıda bir rotasyon gerçekleştirildi. Bu rotasyondaki hocalarımızın değişimiyle ilgili sizin bir dahiliniz var mı? Bununla ilgili. İkincisi, Boluspor olarak maçımızda Sedat Dursun 4 sarı kart cezalısı, Batuhan İşçiler kırmızı kart cezalısı, stoperimiz oynamıyor. Bununla ilgili mutlaka bir dahiliniz yapılmıştır. Diğer bir sorum da 12 Ocak'ta açılması planlanan ki bana göre de Sayın Başkanım ve değerli yönetimin de bu sefer transfer tahtasını açacağına inanıyorum, kesinlikle açacaklardır. Bununla ilgili görüşmeleriniz hangi aşamada, görüştüğünüz futbolcular var mı? İki futbolcu ile ilgili de bir ön sözleşme yapıldığınız söyleniyor. Bununla ilgili de bir değerlendirme bilgi verirseniz sevinirim.
Şimdi altyapı rotasyonunda bilgim yok. Benim bilgim dahilinde olmadı. Onu bilmiyorum. Bilmediğim için de bir şey
U19'un hocası hocam U19, U16, U16, U17'ye ve hatta Ferhat Dolubasan da bununla ilgili istifasını verdi.
bilmediğim için bir şey söyleyemiyorum.
Öyle mi? Tamam hocam.
Doğru olabilir. İki, Sedat'la Batuhan cezalı.
Ama o mevkide oynatabilecek olduğumuz Abraham'la Birol var. O mevkide yine genç oyuncumuz Alperen vardı. Alperen'in adalesinde bir sakatlık var. Onu kadroya alamayacağız. Dolayısıyla orada şu anda iki tane seçeneğimiz var. Bu zaten mevki olarak geldiğimizde Birol'u oynatıyorduk. Şimdi onunla devam edeceğiz. Abraham'ı orada oynatmıştık. Onunla oynayacağız. Sedat'la Batuhan uyum sağlamıştı, doğru. Ama futbolda bunlar var maalesef. Cezalar, sakatlıklar, hastalıklar. Dolayısıyla orada iki tane oyuncumuz var. 12'sinde transferin açılması bana göre tabii ki doğru bir tarih değil. Tarih doğru olabilir ama ligin başlamasını ona göre daha ileriki tarihleri alabilirsiniz. Bu arada ben de açılacağına inanıyorum. Çünkü çok uğraşıyor yönetim, başkan. Umarım açılır. İki tane oyuncuyla ön sözleşme imzaladık ama daha sonra onlara gidebilirsiniz dedik. Yani çünkü çocukları fazla engellemenin de bir manası yok. Çünkü başka kulüpler de kendilerine talip oluyorlar. Görüştüğümüz 3-5 tane daha oyuncu vardı. Onlar da aynı şeyleri söylüyor. Dürüst davranıyoruz biz. Hem kendi oyuncularımıza hem alacaklarımıza dürüst konuşuyoruz. Yani pozisyonumuz budur. Olabilirse size çalışmak istiyoruz. Olamazsa bir başka kulübe gidebilirsiniz diyoruz. Oyuncu var, yok değil ama birbirini engellemenin de bir manası yok diye düşünüyorum.
Hocam büyük ihtimalle Balıkesirspor bu sene küme düşecek. Yani arada 7 veya 8, 13 puanlık bir fark var. Bizim en aşağı 10 maçı yenmemiz gibi bir matematiksel de önümüzde bir denklem var. Şimdi bu eğer transfer açılırsa ikinci ligde üstte oynayacak bir takım kurma şeyinde siz en azından yönetime, çünkü seneye olup olmayacağınıza siz karar vereceksiniz veya bu yönetimin olup olmayacağı belli değil. Veya olsalar onlar sizle mi çalışacak? Bunlar belirsiz bir şey ama şu anda hem tecrübe olarak Türkiye'nin önemli bir teknik ismi olarak yönetime bu anlamda bir şeyiniz, telkininiz olabilir mi? Yani şimdi atıyorum, farz-ı mihal konuşuyorum. Transfer açıldı. 7 tane futbolcu alacağız. 3'ü yabancı. Ben ne yapayım, o isterse şeyi bilir, mesleği bilir. Ne yapayım ben şimdi ona yani? Bana bir şey yaramayacak çünkü ben pozisyonumu biliyorum. Yani bu mantıkla gidildiği zaman en azından düşsek bile kafaya oynayacak çünkü buradan bu şartlarda düştüğümüz zaman biz bunu yaşadık. Amatöre kadar gittik. Yani böyle sırf biz yaşadık değil, bir sürü takımlar var. İşte yeniler var yani. Böyle bir planlama yapılıyor mu? Veya siz böyle bir şey düşünüyor musunuz?
Ben her şeyi açık konuşan bir insanım.
Evet.
Bunu çok açık da yönetimimize de söyledim. Hani üçlü, dörtlü planlama yapılması lazım. Bu dediğiniz her şeyi konuştuk. Doğru. Ama düştük derken illa 10 maç kazanmak şart değil. 5 maç kazanıp ligde kalabiliriz mesela. Diğer takımlar 18'er maç kaybeder. Biz 5 maç kazanırız. Ligde kalırız. Niye öyle düşünüyoruz ki yani? Çok pesimist düşünmeyelim yani. Çok olumsuz düşünmeyelim.
Yani önümüzdeki olasılıklar yani yakın olan, uzak olan ihtimale göre değil, daha yakın olan ihtimale göre.
Tabii olasılıklardan evet güzel olsun ama biz mesela sınırlarımızı bildikten sonra onun ötesine geçebiliriz. Onun devamı var. Yeter ki o sınıra gelelim, onun ötesine geçeriz.
İnşallah.
Tabii ki yani eğer düşme pozisyonunuzdaysanız, bunu kabullenmişseniz yabancı transferi yapmanın bir manası yok. Çünkü sonuçta serbest kalacak. Oyuncu bir alt ligde oynayamıyor. İyi ligi bilen oyuncularla devam etmekte fayda var. Düştüğünüzde çıkmayı da hemen ertesi sene becerebilmeniz lazım. Biraz uzattığınızda sıkıntı yaşarsınız. Dolayısıyla onun hazırlığını da yapmanız lazım. Ama bunların hepsi 12 tarihi bulmak lazım. 12 tarihinden sonra da bir aylık bir süremiz var zaten. O süre içerisinde bunlar değerlendirilir. Şimdi öncelikle şu Bolu maçımızı bir atlatalım. Orada da transferi başlasın. Sonra Samsun maçında birçok şey meydana çıkar. Çocuklarla dün aynı şeyi konuştuk. Mutlaka oyuncu almak demek bu ligde kalmak anlamı taşımıyor. Öyle oyuncular alırsınız ki, çünkü bu ligde belli, yukarıda oynadıklarımız takımların da seviyesi belli. Bizim aşağıda olan takımların da seviyesi belli. Aynı şeyi söyledim ben çocuklara. Yani Fenerbahçe takımı Afyonspor'a karşı oynadı, kaybedebilirdi. Galatasaray takımı bizim bir üstümüzdeki takıma elendi yani. Denizlispor'a elendi. Koskoca Galatasaray takımı. Demek ki biz bu ligde önemli önemli oyuncular ve önemli takımlar var. Herkesi yenebilecek. Galatasaray yenen bir Denizlispor niye gidip yenmesin bütün takımları? Veya işte bizim hemen o takımın altındayız. Niye biz aynı şeyleri yapmayalım önümüzdeki takımlara? Onun için ben çocuklara hep şunu söylüyorum. Biz transfer yapmasak dahi bütün puanlara talibiz. Ben size inanıyorum, ben size güveniyorum. Sizin yapabileceğinizi biliyorum. Bunu onlara doldurma anlamında da söylemiyorum. Çalışmada gördüğüm mesajlardan bunu alıyorum. Bilmiyorum tabii gelemiyorsunuz Covid'den ötürü çalışmalara ama çok iyi çalışıyorlar. Çok iyi şeyler yapıyorlar. Kaybedebiliriz, kazanabiliriz ama bizim bileğimizi kimse bükemez. Sonuna kadar bu savaşı yapacağız.
Teşekkür ederim.
Hocam altyapıdan beğendiğiniz futbolcular var mı? Varsa kaç tane futbolcu çıkartırsınız? Yapmaya çalışacaksınız?
Şu anda altyapıyı çok görebilmiş değiliz. Sahalarımız uygun değil. Biliyorsunuz bizim tesislerimizin olduğu yerler hep yıkıldı. Dolayısıyla orada çocuklar çalışamıyor. Biz de rahat çalışamıyoruz. Yani bir tarafta dozerler, bir tarafta kamyonlar, bir tarafta kepçeler, bir tarafta ustalar. Öyle bir çalışma oluyor. Fizik şartlarda altyapımız da çok küçük, işte 5'e 2 oynanan bir yerde çalışıyor. Çok onları göremedik ama bize gelen oyuncuları biliyoruz. Oradan ne çıkartabiliriz onları biliyoruz. Çok temel eğitimi çok mu iyi aldılar? Çok iyi almadılar. Bunu çok açık söyleyeyim. Oyuncularımız eksik geliyor. Sadece burada değil. Çok iyi eğitim almış takımlarda dahi bu maalesef böyle. Ama içlerinden çıkabilecek oyuncular var. Onu söyleyebilirim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.